Ya malak bana niye çarpıyorsun lan? 5 kişi var gelip bana vuruyor. <laughs> Eyvallah.
Yasin.
Aa yol yokmuş. Yol yokmuş.
Ananı sikeyim. Kaç circle.
Yetişemeyeceğim ben. Yol yok.
Kanka ben de.
Eray Yasin tutuyorum.
Ben de yetişemeyeceğim.
Sağdan git bari, sağdan git, nereye gidiyorsun?
Kanka ne kadar salak olabilirsin ki Circle'e yetişince.
Ya
Nereye gitti?
Eray Yasin elledim Eray.
Tamam gördüm.
Hayır elendim Yasin.
Lan.
Tam bir aptal orospu oldun
Aa! Dışarıdaydım.
Yaşadı valla.
ya.
Harbi.
Oğlum İbo nasıl ölmedi?
Ali direkt dışarıdaydım.
Timing timing.
Araba dışarıdaydım. <laughs>
Aşağı atla lan.
Kanka bozuk bu oyun.
Bozuk kanka bu arada.
Atla atla hadi be, hadi atla.
Gün aldım vermedi ama.
Hadi bakmıyoruz zaten.
Tamam atladım ya.
Bunu kudumun hakkı salağı ya.
Oğlum ölmüyorum ben. Ananı.
Sağa dönsen ikimiz de ölmeyiz, hep beraber girişeceğiz kanka.
Kanka fren atsam ben uçuyordum.
Ok ettin ya. Ne oldu lan? Bak yine pembeler iki kişi kaldı.